A M, this girl's already texting me. What the fuck, bro? Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about a hundred bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels trying to buy me, no chance. Uh, why the hell I buy shit? I don't know. Uh, let her spend the money, get my expense. Uh, she wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, two Hondas in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck Spirit, I ride G four. Dumb lyrics, I'm dumb rich though. You a critic? I'm Fantano. Shit, a couple hits out, bitch, no Only got one ball, but my arm strong. Take a flight, yeah, quick down to Hong Kong. Made the money, why now the shit long? I'm always right, ain't no chance I'm wrong. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about a hundred bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast.
Eren reklamımızı yap. Niye gelen gelen de geldi ama ben hiç bilmiyorum. Senin kuşlar var mı ya? Bursa'ya verdiğin kuşlar var mı?
Büyük ihtimalle hepsi almış.
Böyle dışarı görüyor. otuz tane dedi giden gitsin dedi.
Akşam aldım, yarın.
Bir kaldırdı.
Beyler, var mı abi? bin altı yüzden başka. Cemil'le bir takım dört yüz elli. Abi yoksa takım takım başlıyorum satmaya. Beyler. Takım takım beş yüze veriyorum Seco.
Murat abinin ellisi orada.
Seçkin. Takım takım beş yüze veriyorum.
bin sekiz yüz oldu burası.
bin sekiz yüz lira geldi abi hepsine. Bir takım dört yüz elli. Hepsi bin sekiz yüz. Var mı başka? Abi hepsi bin sekiz yüz. Var mı abi başka? Bir takımın da dört yüz ellisi var. Hepsinin bin sekiz yüzü var. Verin abi yüz daha bakayım. yüz daha verin. Kanka verin yüz daha.
Ne oldu oğlum, arkadan ses geldi.
Çift camlardan ses gelmiyor. Veriyorsunuz mu yüz daha? Vur. Teşekkür ettim. bin dokuz yüz oldu abi. Topluya girdi. Son yüz lira takviye lazım Uğur'a. Evet abi. Onar onar yapsak satarız beyler.
Aa Hüseyin geldi.
Evet, onar onar yapsak satarız abiler. Son yüz lira. on geldi son doksan. on geldi seksen. on geldi yetmiş. Evet abi.
on geldi.
on geldi, on geldi elli.
Abi takviyeler abi.
Son elli.
Abi son elli lira.
Takviyeler abi.
Beyler son elli lira. Abi onar onar yapsak satacağız. Beyler.
Abi takviyeler.
Son elli lira.
Al onu da al.
on geldi son kırk. Evet abiler son kırk. Beyler. Son kırk lira.
Abi takviyeler.
bin dokuz yüz altmış son kırk lira abi. Beyler son kırk lira dedik abiler. Son kırk lira. Beyler aratmayın abi, yapın onar lira.
Evet, takviyeleri yapın abi.
Son kırk. Beyler. Abi kırk lira eksik kalmasın kuşlar. Beyler son kırk lira abi. Son kırk lira abi. Beyler. Abi onun gelmiyor mu onun? kırk lira. Beyler. Evet kırk lira lazım abi.
Abi kart isteyen var mı kart?
Beyler.
Kart alalım diyen var mı?
Abi kırk lira son. kırk lazım. Beyler. Kuş alanlar, kuş satanlar. on mu? on geldi son otuz. Son otuz. Abi son otuz lira abi. Beyler son otuz lira. Son yirmi abi. Son yirmi. Beyler yirmi lira gelsin, yirmi lira. Son yirmi. Maşallah bu kadar adam var vallahi yirmi lira eksik.
Dede indir dede indir.
Bravo. Teşekkür ettim kardeşim. iki bin liraya sattım.
Abi onların yok. Ya da kalsın zaten. Bire atalım.
Son iki kart.
Bire bire.
yedi numara otuz numara. yedi numara otuz numara. Son iki.
Vallahi yay gibi kuşlar abi, güzel kuşlar. Beyler. Var mı abi altı yüz?
Cemil.
İsmail'im duydun. Ne açayım? beş bin. Abi iki takım beş bin lira. Kuşlara da bakın maşallah. Hatasız buyurun.
Kaç?
beş bin lira dedi abi. üç bin beş yüz lira geldi. Beyler. Evet abi.
dört çay dört su.
altı yüz var abi.
üç bin altı yüz var abi. Beyler üç bin beş yüz var. üç bin altı yüz var. Ne? Kim ne dedi abi?
Sen devam et.
Abi üç bin altı yüz var. Beyler beş bin lirası var bunların.
bin sekiz yüzde takım var.
Hadi Osman çok az olur be.
Aynı işte zaten. Tamam aynı zaten abi. bin altı yüz, bin altı yüz, üç bin altı yüz.
Şu anda üç bin altı yüz var zaten. bin sekiz yüz var takımda.
Hepsinin dört bini var.
Abi takımın iki bini var, hepsinin dört bini var.
Hepsine dört bin geldi.
Hepsinin dört bini var, bir takımın iki bini var. Aynı oluyor.
Abi şimdi kartlar kalıyor mu? Değiştiriyoruz mu?
Geçin abi.
Evet arkadaşlar, mezattan geldik şimdi. Şimdi mezat dün kaçtı? ikide mi eve geldik. Çekemedim tabi. İlk kuşlarımı göstereyim. <coughs> Biraz daha hastayım arkadaşlar. Şöyle kuşlarımız var burada da. Baskı herhalde bunlar. Tam olarak bilmiyorum. Yabani var burada da bir tane. Böyle yemek yiyorlar. Sonra kamerayı çevirelim. Kafesimiz var böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle bir kafesimiz var. Şuradan baktığımızda komple ters gözüküyor. O tarafa yana kaymış gibi gözüküyor. Kafes dandik tabi. Böyle. Kapımızı açalım. Burası da böyle. Hala cikleyen var. Cik cik. Cikleyen var. Kavga eden var. Şşt. Yemleri falan var. Hadi hadi yavrum hadi. Kavga etme hadi. Hadi. Yavaş yavaş. Böyle. Buralarda böyle. Kavga ediyorlar. Şu yanda da penceresi var. Ufak bir pencere. Kapatalım burayı. Orayı göstermiştim zaten. Böyle. Bir de iki dakika şöyle bir fotoğraf alayım. Şöyle alayım. Heh, tamam. Burada da kekliğimiz var bir tane. Eskiden iki tane, bir tanesi öldü tabi. Gösterebilsem. Heh. Şurada arkadaşlar. Böyle.
Haritamız var. Pardon. Nasıl desem, ne deniyordu unuttum ya. Bunu Forum İstanbul'dan almıştım. iki yüz lira mı ne? Ya iki yüz otuz falan, iki yüz on falandı. O standtan almıştım. Böyle. Bu kadar arkadaşlar. Buraya da böyle yaptım. Böyle. Burası da böyle. Asalım bari bir iki tanesini. Burası da böyle. Tamam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay. Kuşlar baya güzelmiş. Her tatlı bir şey ya.
Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about a hundred bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels trying to buy me, no chance. Uh, why the hell I buy shit? I don't know. Uh, let her spend the money, get my expense. Uh, she wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, two Hondas in a Tesla. Extra up on a Friday, that's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.